Düzgün altıgen altı tane eşkenar üçgenden oluşur. Burayı birleştirdiğimizde P, X, buraya T diyelim. Bu şekilde görülüyor. P X T ile sınırlanan alan bu şekilde bir yarım üç bölü iki eşkenar üçgen alanıdır. Eşkenar üçgenin alanına M dersek bu D artı üç santimetre kareye eşitmiş. Toplam alan altı tane M yaptığı için bunu elde etmek için her iki tarafı dört ile çarparsak altı M yani altıgenin alanı buradan dört D artı on iki olarak bulunabilir. Şimdi burada A'nın iki B'ye eşit olduğunu biliyoruz. Arada dokuz var. Karenin alanını yazmak istediğim zaman üç B artı dokuz olarak yazabilirim. B ile D eşit verildiğinden dolayı herhangi birisinin yerine diğerini yazabilirim. Burada üç D artı dokuz yazalım. dört ve üç parantezlerini aldığımız zaman D artı üç ve üç parantezinde yine D artı üç gelecektir. Bu şekilde sadeleştirme yaptığımız zaman aradaki oranın dört bölü üç olduğunu görürüz. Buna göre cevabımız D seçeneği.